Balbucks sadece Balıkesir'e değil, sadece Balıkesir'in yirmi tane ilçesine değil, emin olun Türkiye'ye mal olmuş bir marka haline gelmişti. otuz bir Mart'ta biz belediyeyi devretmeden önce günlük cirosu Balbucks'ın bir milyon yüz bin liraydı. Geldiler ilk iş olarak bunu değiştirdi. Burada hem AK Parti'yi hem Yücel Yılmaz icraatlarını silmeye yönelik bir galiz bir gayret olduğunu düşünüyorum. Şimdi en önemli konulardan biri de bence logo. Dakika bir gol bir, bir logo değişikliğine gidildi. Şimdi logoya baktım. Yani şimdi isim vermeyeyim ama bir bebek bezinin şeyine benziyor. Yani o logoyu bir Google Search'e foto olarak koyduğumuzda yüzlerce başka şirketin benzer logosu çıkıyor. Balıkesir'le hiçbir alakası yok. Balıkesir'in geçmişiyle, tarihiyle, geleceğiyle, vizyonuyla hiçbir alakası yok. Rengiyle hiçbir alakası yok. Bunu değiştirmenin çok çok büyük bir maliyeti olacak. bir buçuk milyar T L'den de fazla olabileceğine kanaat getirdiğim bir maliyet. Sonra düşündüm düşündüm. Bunu niye yaptılar? Bunun dedim bir büyük, bir de küçük amacı var belli. Bu büyük amacı şimdi tabii Ahmet Akın e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun çırağıydı. Onun genel başkan yardımcısıydı. Kemal Kılıçdaroğlu da haftalarca kalp yapmayı öğrenemedi. Onun kalbine herhalde bir selam çakma var diye düşünüyoruz. Ha tabii küçük olan amaçlardan biri de bir milletvekilinin abisinin bir tanıtım medya şirketi kurduğunu ve bu şirketin bir iş yapacağını, acaba bu logo işlerin oradan mı gideceğini, böyle bir amaç mı olduğunu, burada bir para transferi mi olacağıyla alakalı iki tane biri büyük biri küçük düşünceye gark olduk.